you oh. Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerde gerçekleştiriyoruz. İlk makinemizde 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce şans topu çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Şans topu çekilişinde ilk makinemiz sizler için 34 toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Daha sonra bir diğer makinemiz ise 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Şans topu çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 1 milyon 377 816 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.02 gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 15. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 13. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirleyecek. Üçüncü şanslı numara 10. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulaması indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 34. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla 5. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Ve 5. şanslı numara 31. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. 14 adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Gördüğünüz gibi 14 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz artı bir şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacağınızı yeniden hatırlatmak isterim. Ve artı bir şanslı numarada belli oldu. 11. İki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 10, 13, 15, 31, 34 ve artı bir şanslı numara 11. Çekiliş eğitimimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekilişiyle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam Saat 21.30'da çılgın sayısal loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınızda gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.